Kıbrıs Harbi'nde de olan bir şeyi söyleyeyim size. Yani bu bir hikaye masal değil. Kıbrıs limanına geldi bizim askeriye gemisi. Asker indiriyor. Rumlar daha evvelce tabii keşfettiler nereden geleceğini bizim geminin, nereden asker indireceğini, indireceğimizi keşfettiler. İstihkamlar kazdılar. Sandıklarla mermi indirdiler istihkam. Oradan onlar bizim askeri görüyor, bizim asker onları göremiyor. Bir atsak onları vuramıyoruz. Onlar atsa bizi vuruyorlar. Her yere basan asker vuruldu. Enen vuruldu. İnen vuruldu. Kumluk ölü askerle yığıldı. Kumandanın hatırına Allah getirdi. Allah Ekber diyerek indi. Veya Allah Allah diyerek indi. Allah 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 veya Allah Ekber Allah Ekber Allah Ekber. İnen askerlerden hiçbir tanesine mermi vurmadı. Mayıs yağmur gibi mermi geliyor. Silah çok düşmanda. Oradan geçen askerler diyorlar ki, kulağımın yanından geçiyor mermi, sesini duyuyorum, başımın üzerinden geçiyor. Hissediyorum, sağımdan solumdan bana vurmuyor diyor. Ölülerimizin üzerinden geçtik, Kıbrıs'ı fethettik. Kıbrıs'ı aldık. Alacağımız yeri aldık. Bir albay gelmişti, bizim amca oğluna Abdullah Efendi'ye, Yeşil Cami imamı. Sordu. Dedi ki, bu hadis harp bittikten sonra harbi idareden paşanın yanına gittim. Benden evvel Kıbrıs'ın devlet reisi Rauf Denktaş gitmişti. Rauf Denktaş gittiği vakitte paşa ağlıyor çadırında. Gözlerinde yaşadı. Reis dedi ki, Paşa Hazretleri, bir kötü haber mi duydunuz? Niye ağlıyorsunuz? Yok dedi. Bu harp başladı, bir anda bitti. Sirrine eremedim. Ben bu işin başındayım.
Derken bu albay girdi içeri. Bizim Abdullah Efendi gelen albay. Dedi ki telaşeli görüyorum sizi, ne oluyor? Dediler yahu bu harp başladı bitti, bunun sirrini eremedik. Hem seviniyoruz hem üzülüyoruz. Dedi sirrini ben söyleyeceğim size. Gözümle gördüm. Rüya değil. Uyku değil. Ne zaman ki biz askerleri çıkartıyor, çıkartmaya başladık. Her çıkarttığımız vuruldu. Her çıkarttığımız vuruldu. Vuruldu, vuruldu. Akıbet Allah-u Teala hatırımıza getirdi. Allah Allah diyerek inin. Hepsi askerler bir ağızdan Allah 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 diyerek inince ben iki kol gördüm. Her bir parmağı elli metre uzun. Gövdeyi görmüyorum, kolları görüyorum. O kollar böyle mermileri atıyor o yana bu yana. Manevi kol yoksa mermi. Bizim bildiğimiz bir adam gitse merminin önüne mermi vursa deler geçer. Öldü. Manevi bir kuvvet sahibi Allah-u Teala Hazretleri tarafından gönderildi. Ne zaman ki biz Allah Allah demeye başladık, o kollar bana gözüktü ve atılan mermilerin o yana bu yana defedildiği gözüktü. Hiçbir askerimiz daha ondan sonra vurulmadı. Bu hangi ayettir biliyor musunuz? Bunu Kur'an söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey Müslümanlar, İzâ lekîtum, kavuştuğunuz vakitte, fiyeten, düşman ordusuna kavuştuğunuz vakitte fesbutu, sebat edin, geri kaçmayın ölürüz diye. Daha ne yapın? Vezkurullâhe, Allah'ı zikredin kesiren, çok, leallekum tuflihûn, felâ kavuşur. İşte bu ayet. Onun için Türk askeri Allah Allah diyerek yapar. O hainler de horra horra bir şeyler derler yani. Manası yok, bir şeysi yok. Boş. Boş laflar. Daha Kur'an'da ne ayetler vardır ki düşmanlar ancak böyle yenilir. Bak görüyorsunuz. Zikretmeden evvel, Allah Allah demeden evvel her inen vuruldu işte. Gözümle gördüm diyor. Zikre başlar başlamaz hiç kimse vurulmadı.
Paşa'ya bunu söyleyince sevindi, takdir etti ve devlet reisi Rauf Denktaş o da öyle sevindi. İşte bu bizim için büyük bir misaldir cemaat için. Bunu anlayalım ya. Biraz zeki olalım ya. Kainatı yaratan Allah'ın Kur'an'ıdır bu. Bir beşer tarafından yazılmamış bu ya. Öyle muamele etmeyelim. Bu direksiz kubbeleri çatan ve onları direksiz muhafaza eden, durduran o kadar ağır ecram-ı semaviye ki koca güneş bu dünyada ne kadar büyüktür. O yıldızlar, evet o ay birbirine çatmadan öyle bir ayar üzere hareket ediyorlar, yüzüyorlar ki akıl ermez. İşte o Allah'ın kullarıyız. Kur'an onun kitabıdır.